Merhaba arkadaşlar. Çılgın Emre'ye hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün arkadaşlar.
İçerik bulamadık arkadaşlar, soru cevap videosu.
Evet. Ne yapacağız Ayaz? Arkadaşlar.
Yorum atmasanız bile kafamızdan yorum uyduracağız.
Evet. Arkadaşlar siz de şey diyorsunuz. Yunus Emre ne zaman, sen ne zaman YouTube'çu oldun, ne zaman YouTube'a başladın? Arkadaşlar benim öbür hesabım vardı, 32 aboneydi. 32 aboneydi ama şimdi bakıyorum bir kaç sene oldu ya şu anda? Bir sene, bir buçuk sene geçti.
Bir sene falan oldu. Bir buçuk
Bir buçuk sene oldu. Yani öbür kanalıma bakıyorum 42 abone oldu. Bu kanalda yeni kurdum biliyorsunuz, Nightmare şeyini.
Halay çekme.
Nightmare Avcı. <laughs> Halay.
Halay çekme.
Arkadaşlar yarın belki özel bir challenge gelebilir. Ne challenge'ı tahmin edin. Voleybol challenge'ı gelebilir. Voleybol.
Voleybol.
Voleybol. Ama ne olacak biliyor musunuz mu? 3 kişi olacağız. 3 kişi yapacağız arkadaşlar. Yani Ozan, ben, Ayaz olacak. O voleybolda ilk yere düşüren kaybediyor yani.
Olmazsa
İlk yere düşüren ceza yiyecek. Cezanın da arkadaşlar şimdi Ayaz anlat bakalım, yaşın kaç, kaça gidiyorsun, onları anlat bakalım. Heyecanlanma, sakin ol. Hadi hadi hadi.
İlk soru cevap videosu ya, bir panikledim sanki prova yapacağım.
Evet hadi. Hadi hadi.
12 yaşındayım ama seneye 13 yaşında olacağım. 7. sınıfım. Amacım meslek lisesi.
İyi.
Bak bakayım, ekran çevir. Meslek lisesi güzel bir lisedir.
Ayaz en sevdiğin oyun
FNAF 1.
FNAF, Aile, abartma.
FNAF 2, FNAF 3, FNAF 4. Bütün FNAF serisini severim.
<laughs> Abartma. FNAF arkadaşlar, Clash Royale.
Clash Royale, PUBG eşittir Minecraft.
Bir de Zula, Zula'yı da.
Zula.
Among Us. Yani çok oyunu beğeniyoruz. Arkadaşlar.
Ve bir oyun daha en sevdiğim PlayStation oyunları Outlast 2.
Vay canına.
Şey var, neydi?
Düşün Spider-Man.
Spider-Man'i oynamadım ama çok güzel. Remastered versiyonu biliyorsunuz.
Arkadaşlar.
Evet, misafirimize yeni videomuza yeni birisi katıldı.
Misafir.
Boncuk. Merhaba Boncuk.
Boncuk gel gel. Arkadaşlar sıra bende.
Devam et, devam et.
Aa, tamam hadi devam et.
Şimdi neydi, bir tane oyun daha vardı.
Hadi.
Spider-Man oyunu en sevdiğimiz PlayStation 4 oyunu.
Sıra bende olsun herhalde.
Bir tane zombi oyunu var, neydi bir tane?
Tamam, ben hatırlamıyorum şu anda, ben öldüm. Arkadaşlar benim adım Yunus Emre.
Outlast.
Liseye gidiyorum. 15 yaşındayım. Hedefim liseyi bitirmek, lise yani lise mezunu olmak. Kaç dur ya abi, şimdi ben heyecan yaptım. Ha.
Alışırsın alışırsın.
Amacım arkadaşlar, amacım bu kanalda da 20 abone. Arkadaşlar Emre Kral yazın. Bir tane gözlüklü emojisi var, alfa emojisi. Bir tane de o mor, mor karakter var, böyle duruyor.
Joker.
O var. Yani ona diyelim 41 abone var, 189 video var, onu yapın. Yani kanalıma abone olun, buna da abone olun. İşte arkadaşlar ne yapacağız? Yani devamını istiyorsanız like atın, kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet, en büyük şey geliyor sizden gelenler. Dı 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 dın.
Şimdi size bir şey diyeceğim.
Evet, yorum atmadım.
Özel bir soru, dur bak. Evet.
Sizden gelenler.
Aa, dur dur.
Dın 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 dı dın.
FNAF 2, FNAF 2'nin en güçlü karakteri kimdir? Bak, Withered, bak Withered Bonnie, dur dur. Withered Bonnie mi? Withered Chucky mi? Withered Foxy mi? Withered Freddy mi? Bunların en güçlü
Foxy üçünü alır.
olanları yorumlara yazın. Yani cevaplayacağım. Doğruysa da onların diyeceğim. Kanalına da abone olacağım. Sürpriz yapacağım. Bay bay. Allah'a emanet olun.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Görüşürüz. Ayatçım. Der. Hadi. Arkadaşlar bunu sileceğim. Bu. Hayır bak öyle değil. Ay bak. <laughs> Tabii bak Ayatçım dur ben sana yapayım. İlkten böyle yapacağız.
Heyecanlandım biraz. Tamam.
Sonra böyle yapacağız.
Ha.
Sonra da böyle yapacağız. Anla. Hadi.
Anladım.
1, 2, 3.
Anlaşıldı.
Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun ve sor.
Bir tane de ben soru soruyorum. Minecraft'ın ikinci bölümünün en güzel sahnesini yorumlara yazın. Daha ikinci bölüm çek.
FNAF 1, FNAF 1. Ay Minecraft 1. Minecraft'ın ilk bölümü.
Minecraft bu arada arkadaşlar 600 GB. Buradan Yunus'a diyoruz ki 600 GB ve paralı. Yani Minecraft'ın ekranın üstü toprak.
Arkadaşlar dur dur. Hadi hepimiz, hadi ikimiz de. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Emre kararı da gelecek. Ozan'a öyle bir kışkırtma yapmak istiyorum ki.
Arkadaşlar kafasına su dökeceğiz. Kapının arasına koyacağız.
Oo.
Kovayı ve o orada SmackDown tam bir Hababam sınıfı.
Oo yapma yapma abartma.
Hababam sınıfı hareketi.
Abartma, görüşürüz. Allah'a emanet.
O zamanlar Nokia yoktu arkadaşlar. O zamanlar Nokia yoktu.
Evet abartma. Hadi hadi. Bitirelim videoyu.
iPhone 13 yoktu arkadaşlar.
Videoyu bitirelim.
Videoyu bitirelim.
Bitirdi. Bitir.